Evet, Avtogora'nın bulunduğu yere doğru geldik. Karşıda gördüğünüz bir tane simge var. Heykel de diyebiliriz artık ona. Gördüğünüz bir simge var. Kırcaali'nin simgesi. Otobüsler genelde buraya geliyor. Türkiye'den geleceğiniz zaman veya başka bir ülkeye gideceğiniz zaman Romanya gibi yerlere Kırcaali'den bu Avtogora'ya geliyorsunuz öncelikle. Burası otobüs garajı gibi bir yer. Şu gördüğünüz bölgede de otobüsler park ediyor. Minibüsler, otobüsler burada park ediyor. Anıtın bulunduğu yer. Tam anıtın arkasında bir tane tabela görüyorsunuz. Orası da buranın en büyük marketlerinden bir tanesi. Kaufland. Kaufland Alman firması. İçerisinde güzel şeyler var. Eğer girersek fiyatları da size gösterebilirim. Epey büyük. Özellikle yiyecek içecek olarak zengin. Ha, bizim Metro Gross Market gibi. Şöyle çekeyim size. Dönerci var burada bir tane restoran. İşkembe çorba diyor. Burada Türk çok fazla olduğu için, Türkler ağırlıkta olduğu için çok fazla Türk yemekleri, çeşitleri bulmak mümkün. Tatul diye bir tane tarihi anıta gidiyormuş. Aslında 28 kilometre. Oraya da gidip çekim yapılabilir.
Yarım saat. Gidebilir ha.
Bak aynı şeydeki gibi İngiltere'de ne vardı?
O kayalar.
Kayalar vardı bir tane. Onlara benziyor. Tatul. İnternetten araştırıp gitmek lazım oraya. Güzel bir çekim olur. Tatul'a gidelim bence ya.
Gidelim.
Geçen bölümlerde Perperikon'u çekmiştik arkadaşlar. Müthiş bir yer. Drone'la çekim yaptık. Bunun yanında GoPro ile çekim yaptım. Bununla ilgili dokümanları, videoları YouTube kanalım var. Orada bulabilirsiniz. Senin YouTube'da var mı abi o Perperikon yüklü mü?
Olması lazım.
Ayrıca Serkan Ali Paşa YouTube kanalında da olabilir. Linkleri bırakacağım. İkisine de girip izleyebilirsiniz. Abone olun demeyeceğim.
Garaja geldik.
Hoşunuza giderse zaten abone olursunuz.
Avtogara. Bir sürü otobüs geliyor buraya çeşitli yerlerden. Romanya, Türkiye, Balkanlardan, Türkiye'den buraya geliş var.
Türkiye'ye gidiş 20 otobüslerde bir kampanya var, 20 lira.
20 leva.
20 lira olmuş öyle dediler ya. 20, Bursa 25. İstanbul 20 lira, Bursa 25 lira.
He. Cebel Turizm değil mi sorduğun yer? Burası Otel Kırcaali. Tam Avtogora'nın karşısında yer alıyor. Daha önceden bu çifte vatandaşlık olayları için gelmiştik Otel Kırcaali'de kalmıştık 10 gün kadar. Güzel bir otel. Hani burada kalacak bir yeriniz yoksa burada kalabilirsiniz. Şimdi Vinetka diye belge almaya gideceğiz. Bu araba için gerekli bir belge. Ne diye soracak olursanız bu belge size dolaşım hakkı veriyor araç ile Bulgaristan içerisinde. Bizim otobanlarda bildiğiniz gibi EGS, OGS var. Bunlar için yükleme yapıyoruz ve otobanlarda bu şekilde dolaşıyoruz ama Bulgaristan'da HGS, OGS yok. Bunun yerine işte benzinlik gibi yerlerden Vinetka denilen bir yetki alıyorsunuz. Onunla da dolaşım hakkına sahip oluyorsunuz. Bazen çünkü polis araçları durdurup Vinetkanız var mı diye sorabiliyor. O yüzden Vinetka gerekli. Onu almaya gidiyoruz şu an. Köpekler de bize eşlik ediyor. Bilmiyorum siz farkında mısınız? Türkiye'de şu aralar çok fazla başıboş köpekler var. Bizim bulunduğumuz Bursa Görükle'de de çok mevcut. Çok fazla köpek var. Bunlara bir çözüm bulmaları lazım. Şimdi hayvan sevgisine yoracak bazıları. Hayvanları herkes seviyor. Ben de seviyorum ama çocukla dolaşırken veya köpek korkusu aşırı olan insanlar bununla birebir karşılaştığında korkutucu olabiliyor.
Ya bak kesme.
Bunlara acilen bir çözüm bulunması lazım. Barınaklara gitsin. Gürültü de çok oluyor burada. Araçlar geçiyor. Ana caddedeyiz. Tam da anlatamıyorum. Kısaca anlatmak istediğim, başıboş çok köpek var. Hani bunlara bir çare bulunması lazım. Barınaklara mı götürülecek? Bir şeylerin yapılması lazım. Hayvan sevgisi olarak kimse değerlendirmesin. Hayvanları ben de seviyorum ama gerektiği yerde. Onlar sokakta değil de barınakta vesaire olması daha doğru bana göre.
Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Ya bence de şimdi avuç içi kadar köpekten korkan insan da var. Şimdi bunlarla 5 tane karşılaştığı zaman muhakkak çok tedirgin olur, rahatsız olur.
Tabii grup halinde, Görükle'de de genelde Türkiye'de böyle.
O yüzden bu şekilde dolaşması yanlış. Bizim Görükle'de de çok fazla var. Yani çoluk çocuk korkuyor. Bazen büyük insanlar korkuyor. Köpek fobisi var. Yani buna engel olamıyor insanlar. O yüzden bu şekilde serbest dolaşmaması lazım.
Aynı fikirdeyim. Şu karşıda gördüğünüzde Lidl Market. Bulgaristan'ın birçok kısmında, yanlış hatırlamıyorsam Rusya'da da mevcut bu Lidl Market. Bizim oranın BİM'i gibi ama gördüğünüz gibi biraz daha gelişmiş hali. Daha büyük yani BİM'den vesaire. Ama içerideki kutulandırma, raflandırma sistemi BİM'i andırıyor biraz. Az ileride bir köprü var. Köprüde Arda Nehri'ni gösterebiliriz size. Çünkü Bulgaristan göçmenleri Kırcaali grubunda Arda Nehri'ni çeker misiniz diye bir istekte bulunuldu. Belki birazdan oraya gidip sizin için Arda'yı çekebilirim. Drone ile beraber Kırcaali'yi tanıtan bir video yapmıştım daha önce. O da YouTube kanalımızda, grubumuzda da mevcut, YouTube kanalında da mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Eski 2018'de çektiğimiz havadan Arda görüntüleri, en kapsamlı, en güzel görüntüleri sizin için çektik drone ile. Hatta Bulgaristan'dan bu görüntüleri istediler benden ücret karşılığında. Böyle de bir talep geldi. Çekimler epey kaliteli, güzel oldu. Evet, Lidl Market'in oradayız şu an.
Ne?
Vinetka'yı şuradan mı alacağız? Benzin fiyatlarını da çekeyim sizin için. Merak edenler vardır illaki. Otogaz 0.84, dizel 1.84, Süper 95 de 1.85 leva. Şimdi benzinlikte babam Vinetka sormak için içeri girdi. Az sonra çıkar, fiyatları öğreniriz. Vinetka'nın fiyatı ne kadar? Bir haftalık alacağım dedi. Süreye göre değişiyor tabii ki fiyatlar. Evet, aldın mı Vinetka'yı baba?
Venetka'yı aldım. Türk malı mı dediler. Türk dedim. Verdiler hemen.
Hı hı. Bir haftalık mı aldın?
O bir haftalık 15 lira.
15 leva.
15 lira.
Tamam. İyi. Bereket versin.
Hayırlı olsun.
Şu Arda'ya doğru bir gidelim. Arda'ya doğru istek vardı. Onu da gerçekleştirelim. Arda Nehri'ni çekelim.
Ama burası sıkıntı
Evet. Arda Nehri'ne doğru yürüyoruz.
Bulgarca bilen bilmeyen birisi işte.
Ya Türkçe.